Bugün eşimle birlikteliğimizin 13. yılını geride bırakıyoruz. Evlilik yıl dönümümüz değil, sevgili olduğumuz dönem. Benim için bu dönem çok daha kıymetli. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi bu kadar uzun ilişkinin sırrı nedir? Benim için ilişkideki en önemli şey sadakat ve iletişim kurabilmek. Birçok ilişkide görüyorum ki her şey çok güzel, herkes birbirini çok seviyor ama açık iletişim kuramadıkları için birçok problemi çözemeden üstünü kapatıyor. Ben öyle olmaması için elimden geleni yapıyorum. Yani bir sorunla karşılaştığımızda mutlaka ama mutlaka konuşuyoruz. Ve orada ikimizi de rahatsız eden şey ne ve bunu nasıl çözebiliriz? Bunların üzerine düşünüyoruz. YouTube'a çektiğim bir videoda şunu söylemiştim. Ben eşimi manifestlemiştim dediğimde herkes çok şaşırmıştı. Gerçekten öyle. Evliliğimi de manifestlemiştim ve bence öyle bir evlilik götürüyorum. Eğer hayata aynı yerden bakamıyorsanız, hayattan beklentileriniz aynı değilse ilişki yürümüyor. Ama bence ilişkilerde şu da çok önemli. Kendinize vakit ayırmayı da unutmamak lazım. Bence uzun ilişkilerin sırlarından bir tanesi de ne istediğinizi bilmekle ilgili. Hayatta ne istediğimizi bilirsek ya da ilişkimizde ne istediğimizi bilirsek ya da nasıl bir karakterle birlikte olmak istediğimizi bilirsek karşımıza çıkan insanlarda onu çok daha kolay fark ediyor olacağız.